Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay ve Spore serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır çekmiyordum. Ay önce videonun başında bir açıklamaları yapalım. Ha, şimdi e, ana serimiz başlayacak, Hitman Absolution. Tabi ara seriler de olacak. Öncelikle bir e, şu Spore'la Dead Beat başladı. Küçük bir oyun, dokuz aylık ama yani bayağı bir iyi oyun. O başladı. Bu ikisini bitireceğim. Oh maşallah, tiplere bak, tiplere. Tiplere bak. Ha, bu benim kankimdi, doğru. Hala gelmemiş miyiz? Evet, gidelim şimdi. Bu sopaya ha ay, karma falan veriyor. Bu ne peşimizde lan? La pekime daha ekleyemiyorum, doğru. Az bir, bir level daha atlarsam. Lan bu beni takip ediyor. Bir de öbürü nerede kaldı? Allah Allah. Ee, şimdi. Alfa Ape, ben bunlara saldırmasam mı? Saldırmayayım. Şuradaki üçgene gideceğim. Benim kankim nerede kankim? Ha, burada. Ay, açıklamalar yapacak dedim. İşte bu iki seri bitecek. Sonra Hitman Absolution başlayacak. Ve kanal daha güzel yapacağız. Yani Ege bir ana seri çekecek. Ben bir ana seri çekeceğim. Allah. Ana bu benim pekimde de değil. Allah. Allah. Geber. Vaş şero şero. Adam mısın adam mısın lan? Gel lan gel gel gel. Ölen yok, tamam. A doğru, pekimde şey var. Benim kafa gitmiş, ben kendimi zannediyorum. Hadi siz yemek yiyin. Canınız da olsun. Tamam. Şşt, sen de yemek ye. Sen de ye. Oh, oha, popodan yiyor lan. Dur lan, ben şurada bir part alacağım. Sonra bu sürünün devamı nerede işte? yedi tane daha öldüreceğiz diyor. Ama nerede? Şöyle biraz dolaşalım. Üste falan mı? Aa da çıkmıyor herhalde. Yok, çıkmıyor.
O zaman başka kabileye mi gidelim yoksa şu tarafa mı? Benim petler nerede petler? Kankiler nerede kankiler? Ha, ikisi de yerdeymiş lan. Hadi. Yardırıyoruz gençler. Baba. <clears throat> Ha, şurada da part var. Şunu da bir alsak fena olmaz. Şunlar, şu maymunlarla dost mu olsak lan? Güzel olur. Oba. Dost olak lan. Bir dakika. Dost sekmesi. Şşt. Siz neden hoşlanırsınız, şarkı mı? Dur lan senle. Alfaları bitirek de önce. Evet, şarkı istiyorlar bunlar. Ama düştük. Hadi bunlar. Abi dans yapacaktık. Poz verelim, belki pozu seviyorlardı. Olmadı saldıracağız. Ha, poz hiç. En iyisi üç o zaman. Çen. Uy. Bizi sevmediler. Aa, salla salla. Saldırsak mı? Saldırak be. Şşt. Allah. Kankileri geldi. Hadi alfa bu. Buna buna buna. Yardırma.
Abi sen yemeğini yedin mi?
<clears throat> Allah o abi. Bodoslama geldiler. Bodoslama geldiler lan. Oy.
Abi yemeğini yedin mi?
Abi. Özür dilerim arkadaşlar. Kardeşim benden bir şey istedi. Abi öldü öldü. Benim kankim öldü. Kankim öldü. Aha diğeri de ölecek herhalde. Yok, ölmedi. Hemen yemek yiyin, yemek yiyin. La kankim öldü lan. Şşt, sen de yemek ye. Hey yemek ye lan. Yemek yesene. Emir de vermiyorsun buna.
Şşt, sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Yemek ye. Yemek ye gel. Bak gel yemek ye. Gel şuraya yemek ye. Bak. Benim gibi bak bak bak. Maşallah kalbini çıkardık lan. Ulan kendin kaybedersin lan. Bir savaşa daha sokacağım da. Diğer adam nerede peki? Hadi hep de kaçıyorlar lan. Bir tamamlayamadık gitti. Hala. Bak şunlar dost canlısı. Aynen. Şşt. Hey. Siz ne seviyorsunuz? Bakalım. Aa, bunu sevmediler. Abi. Hadi. Hadi. Tozu sevmiyorlar. Hı hı. Ya benim dans açık değil ya. Yoksa kazanacağım da. Gıcıklık yapıyorlar. Ben buna, bunlar saldırsam mı? Aa, öbürünün canı dolmuş. Gençler. Oba. O maşallah. Teke tek gelin lan. Adamsanız teke teke gelin. Hadi. Oba. Abi can sekiz. Ölmeyeceğim. Kaç, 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 kaç. Kaç lan, sen de kaç, sen de kaç. Kaç, kaç, kaç. Sonra döneceğiz, kaç. Lan kaç. Hadi öldü. Eat something, return to base diyor. Ha şurada kabile vardı. Etleri duruyordu hala herhalde. Ulan etleri gitmiş. Hadi base'e dön o zaman. Başka yol yok. Dön base'e de base'e dön. Ulan kanki de olamıyoruz ki. Hadi kanki de olabilsek.
Dur lan, peki mi bu ikisinden de ek eklerim şimdi. Dön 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 dön. Ama ne yiyeceğim işte, o var. Şşt. Şşt kanki. Kanki. Aa, poz verecekmişiz lan. Bir daha. Bir daha istiyorum lan, bir daha bir daha. Kankim olacaksın bak. Ulan gel lan, gel gel gel. Heh gel. Sen peki mi? Sen de gel. Sen de gel peki. O maşallah ben buldum sana. Evet. Şu şerefsizleri öldüreceğiz. Gelin lan. Gelin. Gelin. Hadi. Koş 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 koş. Şu şerefsizleri öldüreceğim lan. Neredeydi lan? Ha şuradaydı etoburlar. <clears throat> Neredeydiler be? Allah Allah. Gittiler mi? Taşındılar mı lan korkup? Ulan bir tane de şehit verdik zaten. Şurada bir part daha var. Durun lan, bekleyin. Yield iki. Hadi akşam olmuş lan. Ha o şerefsizler işte. Vay şerefsizler var. Yardır masyon. Ulan alfayı harcadık lan iki dakikada. Oba. Ulan alfanızı alırım. Hah bu da sen. Görüşürüz. Vay beynimiz büyüdü. We are smarty. Çok zekiyiz.
Yuppi yuppi yuppi. Seviniyorlar nasıl? Aa, son buradan sonra aa, strateji şeyine geçiyoruz. Bölümüne. Ne diyeyim? Yılına, sezonuna. Geçiyoruz işte. Bu arada bayağı bir part da topladım yani. Gençler base'e dönüyor. Dönmesek mi? Bir dakika lan, nereden gidiyor? Heh, böyle gideceğiz. Durun lan, şunlarla dost olunabiliyorsa olacak. Olacağız. Bunlar da fazla iyi lan. Dost olursak güzel olur. İşte gençler. Punkbird. Çok tatlısın. İşte sadece kanki olacağız. Kanki olacağız. Bak çok güzel kanki oluruz biz. O maşallah. Aa, şarkı şarkı şarkı. Abi poz veriyorlarmış. Poz veriyorlarmış. dört dört dört. Neyse kurtaracağız. Sinirlenme. Şey geri döndüm arkadaşlar küçük kardeşimden. Heh. Şimdi ne yapıyorduk? Bunlarla mı kanki oluyoruz? Ha. Dur lan, çam yaptım. Poz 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 poz. Aa, ne olduk? Ana doğdu. Bak doğumlarına şahit olduk. Hadi. Şimdi şarkı mı yapacaklar acaba? Abi ayı geldi. Şş, baştan baştan baştan. Yanlış başladım baştan. İlk poz tamam. İlk poz sonra şarkı yapıyorlar. Şimdi farklı yapıyorlar bana inat. O poz mu charm mı lan? Bir dakika. Şimdi şarkı. Sinirlenmeyin. Lan ne zormuş be. Hmm, hadi lan geliyorum. Öf öf. Lan ne kadar gıcıksınız. Belki charm o, ben de bilmiyorum tam.
Hadi. Ama pozo herhalde. Yok lan, çağırmış o. Tamam, bu sefer kanki olduk bunlarla. Kesin. Şimdi şarkı. Ya öf öf. Yapacağım yapacağım. İnat ettim, yapacağım. Olmadı bodoslama e, saldırsak mı? Ya da dur lan. Siz kaşındınız. Önce alfamıza. Gelin lan. Küfür mü ediyorsun lan sen ha? Sen küfür mü ediyorsun? Sen küfür mü ediyorsun? Döveriz ha. G G easy'ler. O bir kastı. Ha tamam. Oo. Bu ne lan? Bu yani lan şu ne şu? Hadi sen son. Şşt, Georgie. Baba görüşürüz. Ulan başı döndü zaten. Tamam. Hadi gençler base'e dönüyoruz. Dön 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 dön. Acıktım da sallayın. Ah, şu deve görünmeyek tek çekiyor. Ve çok kötü. Çok pismiş. Ya ben kabile mabileyle görüşmek istemiyorum hadi. Base'e dönüyorum, videoyu da bitiriyorum. Hadi. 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 Evet. Şimdi ben bununla bir cilve yapayım da videoyu bitireyim. Şşt. Hey. Ay. Ay ay ay. Ulan ne cilve yapıyorsunuz bir kıza ya. Hadi yardır. Ha neresinden çıkartıyor ben onu anlamıyorum. Baksana. Allah'ım. Tamam. Bir sürü şey açıldı. Ne güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum atın. Her şeyi yapın. Görüşürüz.